Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty Black Ops 2'nin 3. bölümüyle birlikte karşınızdayım. En son hatırlarsanız beyler, Hanson arkadaşımızı yaralandı, arabadan düştük ve onu sığınağa götürecektik. Şimdi 3. bölümden sığınağa götüreceğiz onu ve ilerleyeceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek. Bölümümüze geçmeden önce kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi hemen 3. bölümümüze geçelim. Evet beyler, şimdi hemen başlıyorum. Like atmayı kesinlikle unutmuyoruz. Şimdiden başlıyorum. Hadi bakalım. Evet, Hanson vurulmuştu ve Kanshan kuşatma altındaydı. Ancak Weaver için yaptığım gibi. Haydi bakalım. Hanson bir buz kalıbıydı. İşte onu bu yüzden seviyorum. Lan hadi. Bas bizim önümden. Görev önceliği Huşen'e gitmekti. Ancak hepiniz Kanshan'ı vurmak için orada kaldınız. Heh. Heh. Tamam, kendine geldi Hudson. Ben iyiyim. Tamam. Güzel. Hassasiyeti ayarladım. Okey. Bizimkiler burada değil. Koş. Tamam tamam. Lan ne oluyor? Sakin sakin. Oy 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 oy. Sakin abi. Bas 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 bas. Lan. Seri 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 seri. Hız çok iyi. Of. Parçalanman lazım senin ama. Oy. Oha, ayaklar ayaklar gitmiş amına. Oo, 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 sakin, ey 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 ey. Bizimkiler burada. Ha, lan! Bizim adama sıkıyorum ya. Ey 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 ey, düzgün nişan al. Ya amına, tövbe estağfurullah. Ver AK'yi, ver AK'yi. Bu hepsinden iyi. Şunu versene birader. Bunun mermisi çok az. Tamam, normal AK de olur. Normal AK de olur. Ne yapıyoruz? Takip ediyorum zaten. He.
Sıkım. Abi tank var. Tank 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 tank. Tank var beyler. Olur. Oh. Lan öldür şunu, öldür şunu, öldür şunu. Mermim yok. Tamam, bu öldü. Şu tanktaki adamı öldürmem lazım ya. Lan vurulmuyor tank. Oha. Bas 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 bas. Lan. Lan nasıl geçeceğim? Heh. Olur. Kalk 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 kalk. Tamam. Koru beni. Koruyorum. Uy. Tamam. Hepsi şuradan. O yok. Heh, bizimkiler buradan gidiyor. Geliyorlar Mason. Gelsinler. Lan oğlum. Tamam. Bas şuradan. Oh, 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 oh. Lan! Lan ne oluyor? Öldüm ya. Yapma be. Al şunu, al şunu, al. Tamam. Bas. Oy! Beyler ne oldu lan? Şurada bir şey varmış. Bizim adam burada. Lan nasıl geçeceğim buradan? Lan zıpla. Koş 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 koş. Ne oluyor ya? Lan ne oluyor? Tamam, alsam burada. Kullan mı? Neyi kullanayım? Ver bakayım. Ver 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 ver. Şimdi ağzınıza ettim. Aa, roketmiş lan bu. Çık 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 çık. Hadi siktir git şimdi. Tamam. Sen de git. Nereye geliyor? Nereye nereye nereye? Tamam. Bu üçü gitti. Sizi yok etme zamanı geldi. Son bir tane kaldı. Son bir tane. Ver silahımı, ver silahımı. Tamam. Nerede bizimkiler?
Lan nasıl geçeceğim? Çıldıracağım abi ya. Ha şurada. Oo, ver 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 bunu ver. Biraz daha ağır ama olacak. Yapacak bir şey yok. Geldim beyler. Oha, bu kadar da canım gitmesin. Lanet olsun, bu herifler hiç durmayacak. Devam et. Arçişi 10 dakika kapalı. 1-7 ben Kızıl Binici. Beyler ne oluyor ya? Oy oy oy. Bu silah da çok tepiyor ya. Bunu kullan. Aha. Lan bırak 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 bırak. Lan bırak. Heh. Şunun mermisini bir değiştir. Beyler acayip fena bir bölüm oldu. Bu ne be? He. Benim şuraya gitmem lazımmış. Tamam. Bırak. Anladım lan, daha şimdi gördüm onu. Bu ne lan, I basarak tekmele. Oo! Çok güzel. Aa, şunu da tekmeleyeyim. Çok iyi. Oh be, sonunda. Abi etrafıma bakmıyorum ki, öküz gibi savaşıyordum. Bak bir oyunda etrafımıza bakmayı da öğrendik artık. Takip et bizimkini, takip et. Ay ananı bacını. Lan kaç. Sen neye bakıyorsun ki? Tamam. Gel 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 gel. Aha, hedef tamamlandı. Ne oldu? Lan kendine gel.
Ana. Lan vurdum vurdum. Tamam tamam, çok iyi, son anda. Bas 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 bas. Sakin, tekrarlıyorum. Sakin, çatışmaya girmeyin. Ateş tam oradalar. Çabuk kaldırın kıçınızı. Haydi beyler, haydi beyler. Daha fazla NVA giriyor. Gel. Ah, ah. Ne oluyor? Tamam. Of, son anda. Anan çok gitti. Lan! Lan yeter, bu ne? Hoppa. Sen gel bakayım bir de. Of, son anda. Nerede? Çak. Anan. Hoppa. Başka başka. Hop hadi be. Hoppa. Çok iyi. Mayday mayday. Of, tam üstüne. Sonunda bitti. Haydi. Hayır, bu başka bir şeyin başlangıcı. Geri dönecekler.
Bowman! You look like hammered shit, Mason.
Bowman.
When Nama do that to you. Good to see you, Alex.
Vietnam adam böyle yapıyor. Seni gördüğüme sevin.
We're here to talk about your encounter with Russians in Laos.
Oğlum beyler ölüp ölüp dirildik ya.
The be in play.
Ne oluyor abi? Ulan öldük öldük dirildik.
The Tet Offensive was the beginning of the
Tet taarruzu sonun başlangıcıydı. Amerika gerçekten Hue City içindeki esir kampında Rus istilacı.
Russian defector.
Yo. Böyle olduğunuzu biliyordum. Mahkemeye geçmiş, sen de oradaydın. Mason Draguch ile istihbarat ve her şey kaybedilmiş davaydı.
The NVA had surrounded the city. MACV had all but burned to the ground. The defector
Ne oluyor lan?
He wasn't dead.
Ölmemişti. Kaybetmiş dava olmasına rağmen gitti. Niye?
Protection team had gone dark.
Koruma takımları karanlığına gömüldü. Onun öldüğünü kabullenmemiştim. Dosya gerekti bana. Hadi bakalım.
He may be holed up in the
Güvenlik ekibiyle bağlantıyı kaybettik. Hala yaşıyor ise onu buluruz. ÖHB X-Ray takımı kancaları bağlayın. Aha. Bas abi. Biz de gidelim. Haydi. Of of of. Şu adayla vurulduk. Oo, gittik lan. Dikkat et. Üf. İmani yer düşüyoruz. Hotel 6 cevap ver. Hotel 6 duyuyor musun? Tamam, çok iyi. Oh yeah. Onu da aldık. Çak, onu da aldık. Ver pompiyi. Aa, adam ol. Şaka yapıyorum reis. Hadi başlayalım.
Where we heading, Mason?
Üf. Oha bu. Yanıcı lan bu.
Bowman.
Üf.
Come on, move up! Out of the way!
Lan oğlum.
Bowman, northeast corner!
Helal beyler. Tam zamanında.
Building's overrun. Dispatch,
Bomba var, bomba var. İnşallah ölmem.
Bowman, what you saying?
Ya geber lan geber. 10 saat. Ver şu fenefalı. Fenefalın da mermisi azmış ya. Kim şuna? Tamam. Amerikalılarla yaptığınız işbirliğinin cezanızın kanıtıdır. Parti geleneğine göre hemen cezalandırmanıza karar verildi. Tamam.
Roger that, Lima Niner. Moving out.
Safe room just ahead.
Molotov! At the window!
Bunlar da gitti. Molotof attılar.
Safe room is down there.
Lan kim vuruyor arkamızdan? Lan kim vuruyor?
Switching mags.
Gelin beyler, gelin beyler, haydi. Lan lan lan, yanıyorum yanıyorum.
Safe room's been breached.
Kim o, kim o?
Reloading.
Şu
So where's your contact?
He might have fallen back to the command room.
aç.
He may still be alive. Let's move. On me.
Üf. Lan. Tamam.
The safe room's on the other side of the war room.
Sakin.
Target eliminated.
Salak lan bu.
RPG!
Doldur doldur.
He's dead. Frag out.
Al onu da.
Frag. Frag out.
Kill confirmed. Hostile down. Clear. Lima Niner, sit rep. Over.
Tamam, çok iyi. Temiz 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 temiz.
Shit. Roger that, Lima Niner.
E nereden? Takipte kal.
Let's go.
Mason gidelim.
He should be in one of these rooms.
Mason, take the door at the far end of the hallway.
Mason yolundaki sonundaki kapıyı hallet. Ananı. Alın bunu, alın bunu, alın. Of. Bu kim lan?
Mason.
Reznov.
Aa, Reznov.
How'd you get out of Vorkuta? Never thought I'd see you alive.
Oha.
Nor are you, my friend.
Oha.
I am here with a warning.
Reznov geldi. Bir uyarım var.
The government well to heed.
Belki hükümetin duymak ister.
Dragovich is planning an attack on the west.
Dragovich batıda bir saldırı planlıyor. Mason, aradığını buldun mu?
Dragovich, I knew we'd see him again.
Dragovich, onu tekrar göreceğimizi biliyordum.
His influence spreads like a cancer.
Başkası tıpkı bir kanser gibi yayılıyor.
Even the Kremlin does not know what he is truly planning.
Kremlin bile onun ne planladığını doğru dürüst bilmiyor.
He must be stopped.
O herif durdurulmalı Mason.
Dragovich, Kravchenko, Stein, all die.
Dragovich, Kravchenko, Steiner. Hepsi ölmeli.
Are these your men?
Bunlar senin adamların mı? Woods Bowman. Ben Reznov Victor.
What took you so long, Mason?
Ne diye kadar uzun sürdü Mason? Umarım o istihbarat işe yarar.
How's our pickup?
Haydi beyler haydi.
We'll make it. You just be there.
Oraya kadar geliriz. Siz de orada olun yeter.
We're gonna need some close air support for this shit.
Alsana kolumun telsizini. Nerede lan? He. Ver ver ver. Ver bakalım o telsizi bana. Hangi ekiptensin? ÖHB ekibi. Ver şu telsizi ya. Kolay gelsin sana.
Texas, this is Sierra Oscar Golf X-ray. Priority 1, ordnance to my command.
Tamam.
I authenticate Golf 2 over.
Birinci öncelik. Lan ben bu silahı almadım ki. Aha destek. Üf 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 üf.
X-ray, move out.
Haydi beyler yürüyün yürüyün yürüyün. Kim vuruyor lan? Allah belanızı versin ya. Patlayan bir araç tarafından öldün diyor. Beyler burada bölümümüzü bitirelim. Hatta kaç dakika olmuş? 37 dakika olmuş. Burada bölümümüzü bitirelim beyler. Böyle Call of Duty videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma kesinlikle abone olmayı unutmayın. 3. 4. bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.